Herkese merhaba. Bugün sizi Mucize ile tanıştıracağım. Şu benim minnakım, bu benim minnakım. Daha 3 günlük. Dün sabah kümesin içinde ölü buldum. Ölü buldum ama pes etmedik. Ben ona dakikalarca kalp masajı yaptım. Isıttım. Güneşe çıkardım. Ve işte o geri geldi. Ben de onun adını Mucize koydum. Yavrum benim. Yaşayacak günü varmış değil mi anneciğim? Değil mi bebeğim? Dün ölüydü. Bugün Rabbim ona bir şans daha verdi. Değil mi anneciğim?